Engelsizsesler. Sevgili dostlar, Engelsiz Sesler'den hepinize merhabalar. Malumunuz yarın on üç Haziran Cuma günü biz albinizmde dünya üzerinde genelinde farkındalık yaratmaya, hak temelli minvalde konuları sıradanlaşmaya çalışacağız. Kiminle mi? Tabii ki çok bilindik bir isim aslında, belki de tahmin etmektesiniz. Albinizm Derneği Başkan Yardımcısı Şeyma Yazar Eşin hanımefendi evlerinize konuk olmaktan mutlu olarak ben çok değerli ekibimizi takdim etmek istiyorum. Yapım Ayşe Özyılmaz, teknik yapım Gülsen Kızıler. Siz değerli dostlar için engelsiz sesleri hazırlayıp sunan ben Deniz Peköz. Hepinizi saygıyla selamlayarak müsaadenizle konuğumuza merhaba demek istiyorum. Şeyma Hanım merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk Deniz Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Dilerseniz öncelikle sizi biraz tanıyarak başlayalım mı sohbetimize?
Tabii ki. Şeyma Yazar Eşin ben. Sizin de söylediğiniz gibi Albinizm Derneği Başkan Yardımcısıyım. E, iki bin yirmi yılında Boğaziçi Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Bölümünden mezun oldum. Ardından e, yaklaşık üç yıl kadar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda psikolojik danışman olarak çalıştım. Tabii bu süreçte Albinizm Derneği'nde yönetim kurulunda çalışmaya devam ettim. E, zaten Albinizm Derneği ile de üniversitedeyken tanışmıştım. E, bir S T K ile çalışma yapmamız gerekiyordu. Ben de kendimde albinizmli olduğum için Albinizm Derneği'ni seçmiştim. Sonrasında bir şehir değişikliği yaptım, evlendim, İstanbul'a taşındım. Şimdi de özel bir şirkette çalışmaya devam ediyorum psikolojik danışman olarak yine. Bu şekilde.
Çok güzel. Biraz derneğimizden tanıtarak girelim mi sohbetimize?
Tabii ki. Albinizm Derneği iki bin on üç yılında kuruluyor aslında. Albinizmli kişiler ve albinizmli çocuğu olan ebeveynlerin kurduğu bir dernek. Aslında en başta küçük bir topluluk, bir Facebook, o zaman tabii Facebook daha çok kullanıldığı için bir Facebook sayfası oluşturuyorlar. Şöyle bir ihtiyaçtan doğuyor. Şimdi albinizm nadir görülen bir durum. Yaklaşık on yedi binde bir kişide görüldüğü tahmin ediliyor. Bunu da Türkiye nüfusuna oranladığımızda bir hani Türkiye'de üç bin dört bin kadar albinizmli olduğu biliniyor. İnsanlar tabii ki de hani kendilerini birazcık yalnız hissedebiliyorlar bu durumdan dolayı. Hani bir, bir tek ben miyim gibi. Sonra böyle işte sosyal medya aracılığıyla birbirlerini bulmaya başlıyorlar. Ee, bu küçük gruptan böyle büyük bir gruba, büyük dediğim hani yine belki sayımız az ama hani farkındalık çalışmalarımızla, e, Türkiye'nin dört bir yanına hitap etmemizle biraz daha aslında etkili bir derneğe dönüştük.
Bu şekilde.
Aslında küçük bir kar topuyken bir araya gelerek kocaman çığ oldunuz değil mi zamanla?
Evet, evet, kesinlikle.
O zaman malumunuz yarın on üç Haziran Dünya Albinizm Farkındalığı Günü ile ilgili etkinliklerden böyle ufak ufak minik minik sohbetimizden devam edelim mi?
Tabii ki. Şimdi on üç Haziran aslında böyle çok eskiden beri olan bir şey değil. Son birkaç yıldır daha etkin bir şekilde olan bir şey. Global Albinism Alliance var, Küresel Albinizm Topluluğu. Biz aynı zamanda onlarla da işbirliği içinde çalışıyoruz. Birleşmiş Milletler'de onların da desteğiyle kabul edilen bir gün. Burada işte asıl amaç albinizm farkındalığını oluşturmak. Gerek sosyal medyada gerek de yüz yüze etkinliklerle. Biz her sene aslında İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de ve Bursa'da, yani genelde büyük şehirlerde, çünkü katılımcı sayısı daha fazla oluyor. E, yüz yüze buluşmalar yapıyoruz. Aslında bizim yüz yüze buluşmalar yapmamızın e, en büyük katkısı çocuklara oluyor. Çünkü çocuklar böyle birbirlerini görünce çok mutlu oluyorlar. O hani biraz bahsetmiştim ya, yalnız olma hissinden, yalnız olmadıklarını fark ediyorlar, e, mutlu oluyorlar.
Evet.
E, bu sene birazcık daha sosyal medya üzerinden e, farkındalık kampanyalarına ağırlık vermek istedik. E, her gün hafta boyunca farklı farklı alanlarda canlı yayınlar planladık. Çünkü derneğimizin bir WhatsApp hattı var ya da işte iletişim kanalları var, sosyal medya, e-posta vesaire. Son zamanlarda gelen sorularda birazcık böyle albinizmle ilgili bilgi eksikliği olduğunun farkına vardık. O yüzden biraz buralara ağırlık vermek istedik. Şimdi albinizmi insanlar şey olarak biliyorlar genelde, işte böyle dış görünüşü sempatik, tırnak içinde hani sempatik bulunan böyle güzel bir şeymiş gibi görüyorlar ama e, temelde melanin pigmenti eksikliğinden kaynaklandığı için bu durum bizim güneşe karşı aşırı hassas olmamızı sebep oluyor ve aynı zamanda bir az görmeye sebep oluyor.
Aşırı güneş hassasiyeti ve görme düşüklüğü diyelim.
Evet, evet. Yani az görmeye sebep oluyor. Böyle olunca da bundan dolayı yaşadığımız bazı zorluklar oluyor. Özellikle işte az görme alanında çocuklar mesela okulda tahtayı görmekte zorlanabiliyorlar.
Evet.
İş hayatında zorluklar yaşayabiliyoruz. Ne bileyim sosyal hayatta, ulaşımda vesaire zorluklar yaşayabiliyoruz. Bu alanlarda aslında hani birazcık farkındalık oluşturmamız gerekiyor.
Bunun bir ucu okulda akran zorbalığına kadar gitmekte, diğer ucu iş yerinde belki hani arkadaşlarla belki bir e, sosyal iletişime geçememeye kadar gitmekte değil mi böyle yani ucu hani bir okyanustan diğer okyanusa uzanan bir konu.
Evet. Bu şimdi birazcık şöyle işin açıkçası. Her albinizmli bireyin albinizmi deneyimlemesi birazcık farklı olabiliyor. Yani birazcık bireysel yaşanabilen bir şey. Şimdi atıyorum bazı aileler daha kabullenici olabiliyor, daha destekleyici olabiliyor. Bazı aileler daha reddedici olabiliyor. Ya da etrafımızda yaşadığımız sosyal çevre bazı kişiler için daha kabullenici olabiliyor, bazıları için daha zorlayıcı olabiliyor. İş hayatı aynı şekilde bazı iş hayatındaki ortamlar daha erişilebilir oluyor. Bazıları ya da işte okulda bazı öğretmenler daha destek olurken bazı öğretmenler çocukların tahtayı görmediğine inanmıyorlar ya da hani ekstra bir kitap basmak istemiyorlar vesaire.
E, bu böyle birazcık bireysel bir deneyim. O yüzden hani biz de insanların yaşadığı hani bu zorlukları az çok zaten e, her, herkes bir araya geldiğinde bu zorluklardan bahsediyor. Ama herkesinki farklı olduğu için insanları bir araya getirdiğimizde mesela herkes farklı bir çözüm üretmiş olabiliyor. Kimi tahtayı göremediğinde işte e, ne bileyim üniversitedeyken mesela Zoom özelliğiyle telefonundan fotoğrafını çekiyor. Kimisi hocadan slide istiyor vesaire falan. Böyle farklı farklı çözümler olduğunda bir araya geldiklerinde bunları paylaştıklarında aa bir de bunu deneyeyim, şunu deneyeyim. Hani biraz daha böyle çözüm odaklı bir yere doğru e, götürmek istiyoruz. Evet hani zorbalık da olabiliyor, işte çok çaresiz zamanlarda yaşanabiliyor. Ama hani böyle bir durum var, bu bizim bir gerçeğimiz ve hani biz bununla nasıl hayatımıza devam edebiliriz üzerinden gidiyoruz aslında.
Aramızda o çözümleri paylaştıkça daha böyle tüme, bütüne yaklaşıyoruz değil mi?
Tabii daha böyle um, hani umut e, odaklı bir gerçeklik.
Orada bir umut ışığı yanmakta.
Evet, evet. Tabii bunu bir de e, toplumsal anlamda ve hani e, dernek olarak da yapmaya çalıştığımız hani hak temelli yaklaşmak buradan geliyor aslında. E, biz bunu bireysel olarak böyle kendi aramızda paylaşıyoruz vesaire, çözümler üretiyoruz ama tabii bunun bir de işte e, sosyal boyutta insanların yapması gerekenler ya da hukuksal boyutta yapılması gerekenler, psikolojik boyutu var tabii.
Ya da psikolojik boyutu var. Sizin de alanınıza girmekte.
E, o yüzden de dernekte hani böyle hak temelli işte kanun boyutunda belki bazı düzenlemelerin yapılması gerekiyor.
Evet.
Erişilebilirlik anlamında özellikle. Hani bu alanda çalışmalara devam ediyoruz.
Erişebilirliğimiz önemli.
Evet. Biraz şey etkinliklerden devam edeyim isterseniz.
Tabii tabii buyurun lütfen.
E, on üç Haziran'da. İşte her güne farklı canlı yayınlar planladık. Bir gün göz doktoruyla, bir hocamızla, işte Profesör Doktor Ayşen Hoca'yla bir canlı yayınımız olacak. Bir gün bir de
Ayşe Hoca dinliyorsa selam olsun. Daha önce Hakan Bey'le katılmışlardı yıllar önce.
ne güzel. Bir gün bir dermatoloji uzmanıyla bir görüşmemiz olacak. Çünkü hani dermatoloji boyutu da önemli.
Çok önemli.
Ee, aslında güneşe karşı aşırı hassasiyetimizden bahsettim ya.
Evet.
Ee, güneş kremleri bizim için bir ilaç niteliğinde.
Evet.
Her zaman kullanmamız gerekiyor. Kısa bir zaman önceye kadar güneş kremleri S G K tarafından hiç karşılanmıyordu. Ki güneş kremlerinin fiyatlarını hani kullananlar bilirler, çok yüksek maliyetlerdeydi. Ee, biz de bunun için dernekçe çalışmalarda bulunduk. Sağlık Bakanlığı'yla işte e, S G K ile görüşmelerde bulunduk. Şimdi e, bir kısmını karşılıyor S G K. Ama hani bu bizim için evet iyi bir şey ama yine yeterli bir şey değil. E, çalışmalara devam ediyoruz. Tamamen e, S G K kapsamına alınması için. Bu sebeple işte dermatoloji doktoruyla bir görüşmemiz, canlı yayınımız olacak. Hani ne yapılabilir, hangi güneş kremleri kullanılabilir vesaire gibi.
Ya da neden bu kadar önemli? Özellikle yaşları daha küçük olan o arkadaşlara.
Tabii. Evet. Başka bir canlı yayınımızda eğitim boyutunu konuşacağız. Burada alanda çalışan arkadaşlarımız var. İşte kendileri de albinizmli olup öğretmen olan, müdür yardımcısı olan o arkadaşlarımız konuşacak aslında bunu daha detaylı bir şekilde. Bir canlı yayınımızda Albinizme hak temelli yaklaşmak diye daha işte birazcık daha idari boyutunu, hukuksal boyutunu konuşacağız. Bir canlı yayınımızda da böyle farklı farklı gönüllülerle herkesin bireysel albinizm deneyimi nasıl, hani bunları paylaşmalarını isteyeceğiz aslında.
Belki yaşı büyük, daha büyük ablalar, abiler belki küçüklere mentörlük edecek değil mi?
Evet, evet kesinlikle. Bir de her sene yaptığımız, bu da farkındalık oluşturmak için yine güneşe karşı elimizi siper ederek, poz vererek fotoğrafımızı paylaşıyoruz, story atıyoruz ve Albinizm Derneği'ni etiketliyoruz. Albinizm Derneği Instagram sayfasından da biz bu bütün fotoğrafları tekrardan paylaşıyoruz. Ve belli hashtagler var, o hashtagleri kullanıyoruz. Bu da böyle sosyal medyada biraz daha görünür olmak, güneşe karşı olan aşırı hassasiyetimize dikkat çekmek amacıyla aslında.
Şeyma Hanım, o kadar güzel anlatıyorsunuz ki gerçekten her biri ayrı bir değerde, ayrı bir kıymette ve hepsi de yani albinolu, hani albinizmli kişiler için, bireyler için o kadar değerli ki e, güneş kremi olsun, ne bileyim öz savunuculuk farkındalığı olsun, hani işin hukuksal boyutuyla ilgili hani sahip olduğu haklarını bilmesi olsun. Size özellikle psikolog olarak, psikolojik danışman olarak e, mesela özelde mesela hangi sorularla çok gelmekteler? Çünkü günlük hayatta siz de aynısıyla karşılaşmaktasınız ama yani siz, biz hani artık tecrübeli insanlarız yaş itibariyle ama e, bunun minik kardeşler boyutu var. O minik yani hani küçük kardeşlerimize mesela neler öner- önerirsiniz?
Hı hı.
Çünkü özellikle başka sorunlar çıkmakta. Hani az önce mesela akran zorbalığına biz değindik değil mi? Gibi.
Hı hı, hı. Şimdi Albinizm Derneği'ne aslında daha çok e, ebeveynler başta çok ilgi gösteriyorlar. Çünkü çocuk ilk olarak albinizmli doğduğunda doktorlar aileyi çok da böyle detaylı bir bilgilendirmede bulunmuyor. Bunun aslında hani yurt dışında falan ideali yapılanı işte bir doktor, sosyal çalışmacı, psikolog vesaire eşliğinde aileyi bilgilendirmek. Hayatı boyunca neler yapılabilir gibi. E bizde bu kısım birazcık eksik kalıyor. Öyle olunca haliyle ailelerde panik oluyorlar. Şimdi e, psikolojiden bildiğimiz en temelde annenin duygusu çocuğa çok kolay bir şekilde geçer.
Hı hı.
Anne burada kaygılandığında ilk aşamada o kaygı çocuğa da geçebilir ve hani
Anneden gördüğünü alır.
evet, çocuk hayatı boyunca bu kaygıyla yaşayabilir. Burada o yüzden ebeveyni sakinleştirmek, kaygısını azaltmak çok önemli. E, bizim üniversitede bir hocamız vardı, hep şey derdi, bilgi sakinleştirir diye. Gerçekten de. Çünkü aile orada o kadar panik oluyor ki işte benim çocuğum hiç mi göremeyecek, hiç mi dışarı çıkamayacak, işte arkadaş olamayacak mı, ne bileyim bisiklete binemeyecek mi, evlenemeyecek mi, hani bir sürü soru geliyor.
Ben de hep yayında değinirim ya, insan bilmediğinden korkar her zaman.
Evet. Burada da işte orada aileyi sakinleştirmek, işte ne yapılması gerekiyor? Önce bir göz doktorundan takip edilmesi gerekiyor. Bir cilt doktorundan takip edilmesi gerekiyor. Genetik test yaptırılması çok önemli çünkü albinizmin bilinen yirmi bir tane farklı türü var ve bu türlerden birkaç tanesi iç organları da etkileyebiliyor ya da kanama bozukluklarına da sebep olabiliyor.
Hani bunu bilmek lazım ki önceden önlemini alabilmek lazım.
Konu ne kadar interdisipliner yani.
Evet. Bu konuda aileleri bilgilendiriyoruz. Sonrasında zaten hani süreç başlıyor. Çocuklar genelde böyle işte kreşe ya da okula başladığında hani biraz daha o şeyi fark ediyorlar.
Okul ortamı.
Arkadaşlarından dış görünüş olarak farklı olduğunu fark ediyorlar.
Zaten farkında mısınız Şeyma Hanım? Hep şey, yani konu her zaman hani okul ortamında peydah oluyor.
Hı hı.
Yani her zaman orada ortaya çıkmakta esas fotoğraf.
Evet ya o zamana kadar biraz daha ailenin güvenli ortamında hani kalıyor işte.
Çünkü aileler biraz korumacıdır yani.
E tabii. Çocuklar da birazcık tabii acımasız olabiliyorlar. Hani farklı eleştiriler gelebiliyor.
Aşırı meraklı.
Aynen. Yani burada sorgulamalar çok normal. E, hatta şeyi de yakında paylaşacağız. Onun hazırlığı içerisindeyiz. Bu soru çok geliyor. Az önce sormuştunuz ya. Çocuğumuza albinizmi nasıl anlatalım? Şimdi bunun da işte çok farklı şeyleri var. Herkesin yaşadığı kültür, işte sosyoekonomik çevre farklı olduğu için e, farklı boyutları var ama temel anlamda çocuk zaten sorgulayacak.
Tabii.
Bunu biliyoruz. Burada işte çocuk hani onun anlayacağı bir dilde, somut bir dilde işte bizim tenimize, kaşımıza, gözümüze renk veren hani boya gibi bir pigment var. Bu işte sende biraz daha az var, az üretiliyor. Ondan senin rengin böyle. İşte ne bileyim kumral olduğu gibi, kızıl olduğu gibi, sarışın olduğu gibi seninki de böyle gibi.
Hı hı.
Bu da böyle şöyle e, tabii aynen.
Belki biraz da oyunla, değil mi? Onun yaşına indirgeyerek.
Ya da işte kitaplar kullanılabilir. Hani albinizmi anlatan bir sürü kitap da var. Masal kitapları vesaire.
Belki boyama kitapları.
Boyama kitapları oyunlaştırarak bu şekilde. Burada çocuğun tepkisi ne olursa olsun çocuğu işte eleştirmeden, yargılamadan daha böyle kabul edici, hoşgörülü bir tavırla ve onun duygusunu anlayarak ve ona yansıtarak yaklaştığımızda zaten çok büyük bir problem kalmıyor. Çocuklar biraz daha böyle şeylere daha az ön yargılı oldukları için daha çabuk kabul ediyorlar. Bir de burada işte okula başladığında öğretmeni bilgilendirmek, öğretmenin sınıfı bilgilendirmesi. Yani o bilgi olunca zaten bu hani çocuklar da bilince zaten neyin ne olduğunu biraz daha duyarlı yaklaşıyorlar. Hani sonrasında bir problem kalmıyor. Ama burada tabii ailelerin bazen uç noktaya kayıyorlar. Çok koruyucu yaklaşıyorlar. Az önce siz de dediniz ya.
Ya da aşırı panik. Eyvah.
Ha, ha, çocuk için her şeyi o yapıyor mesela. Öğretmeniyle konuşuyor. Mesela çocuk liseye gelmiş. Hala daha öğretmenine aile gidip benim çocuğum böyle böyle falan diye. Hani artık o çocuk zaten bunun bilincinde. Siz albinizm çocuğa anlattığınızda, nelere ihtiyacı olduğunu fark ettirdiğinizde tabii aynen çocuk zaten bu ihtiyaçlarını kendisi söyleyebilir.
Ve bu artık kocaman bir birey yani.
Ama her zaman zaten bunu aile yapıyorsa çocuk yerine o zaman çocuk der ki benim yerime zaten yapan var, ben niye yapayım? Ve hani yapmaktan vazgeçiyor.
Şeyma Hanım, bir de yani belki sizin de evladınız olacaktır, vardır. Yani her zaman çocuğunuzun yanında olamazsınız ki maalesef. Yani.
Tabii ki aynen hani hayatın gerçekçi koşullarına alıştırmak lazım.
Tabii, tabii.
Ee, ihtiyaçlarımızı söylemeyi öğrendiğimizde zaten hani temel problem çözülüyor.
Yani bu görme engelli için de böyle. Yani belki kendi durumdan yola çıkarsam yani insanın her zaman maalesef hani keşke her zaman hani aynı zamanda birlikte hep bir arada olsak ne güzel olur ama işte yani hayat.
Evet. Tabii tabii. Ay, zaten hani evet. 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 Bir de albinizmin bazen şöyle bir handikapı oluyor. Şimdi E, total görme engelli dediğimizde hani işte baston da kullandığınız için genel olarak mesela görme engelli olduğunuzu herkes biliyor ve bu kabulde ilerliyor.
Hı hı.
E, şimdi albinizmde belli bir görme oranında olduğu için, az görmede olduğu için insanlar bizim neyi ne kadar gördüğümüzü tam kestiremiyorlar. İşin açıkçası o yüzden de tam nasıl yardımcı olacaklarını bilemiyorlar.
Fark edilememekte.
Gerçekten bizim derdimizi anlatmamız lazım. Bazen bizim arkadaşlarımızdan şöyle yapanlar oluyor. Ya mesela böyle görmediğini hiç çaktırmamaya çalışıyor hani anlaşılmasın diye. Ama bu sefer de e, ortam erişilebilir olmuyor. Ya da mesela
Ama bu sefer konu başka yere gidiyor yani.
evet ya da mesela böyle hani şey gibi oluyor. Aile aşırı korumacı büyüttüyse böyle hani o az görmesini de artık kullanmıyor e, kişi. Daha böyle hani şey bir şekilde e, biraz daha rahatına düşkün bir şekilde tamam ben bunu hiçbir şey yapmayayım gibi oraya da kayabiliyor. Burada işte hani ne kadar gördüğümüzün farkında olup neler yapabileceğimizin yapamayacağımızın farkında olup ona göre hareket etmek lazım. Mesela ben az görüyorum diye bisiklet süremez miyim? Sürebilirim ama atıyorum E beşte sürmem bisikleti yani.
<laughs> Yani.
Yani tehlikeli bir yerde sürmem ya da işte ne bileyim annem babam bana öğretirken bisiklet sürmeyi hani daha böyle güvenli yerlere götürürler, takip ederler, arkamda dururlar, bir şey olur.
Yani atıyorum yaz günü bahçede scooter sürebilirim ama atıyorum onunla tutma markete gitmeye kalkmam yani.
Heh, aynen öyle.
<laughs> Değil mi? Bir şeyleri bilip ona göre kabullenip ve ona göre bir bilinçlenme süreci geliştirip önce kendiniz inanıp sonra çevreye de kendi inancınız doğrultusunda belki siz çevreyi geliştirebilirsiniz aslında.
Evet. Evet, yani az görüyorum diye böyle hani hayattan tamamen elini eteğini çekmek de değil. Ya da mesela Aa, ben çok her şeyi yaparım da değil. O dengeyi bulmak birazcık.
Yok bu da değil, bu da değil.
Yani mesela bizim o aile buluşmalarında en çok gözlemlediğimiz şey o oluyor. Aileler panik oluyorlar dedim ya. Mesela bizle görüştüklerinde işte bizim yönetim kurulumuzda bir sürü farklı meslek grubunu yapan insan var. Ne bileyim mühendis var, hukukçu var, öğretmen var.
Sizin gibi güzel bir psikolog var.
<laughs> Bir dediğim gibi psikolog var. Bir sürü farklı alanda kişi olduğu için aileler şey oluyor böyle. Ha demek ki benim çocuğum da yapabilir, olabilir.
Ya da küçüklerin üniversiteye giden büyük abileri, ablaları var.
Evet evet kesinlikle.
Siz devam edin malumunuz çünkü yarın on üç Haziran önemli bir gün albinizm konusunda ve çok güzel anlatıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten hiç içimden soru sormak gelmiyor böyle sizin gibi güzel anlatanlar olunca.
Teşekkür.
Dinlemek istiyorum sadece.
Çok teşekkürler. Yani on üç Haziran'da işte dediğim gibi şey de oluyor bazen. Şimdi e, dernekten dedim ya aileler daha çok önem veriyor diye. Aileler çünkü hani o paniği yaşadıklarında vesaire hemen bir bilgi edinme isteği oluyor. Benim çocukluğumda herhangi bir yani internet vesaire de bu kadar yaygın olmadığı için bu bilgilere maalesef erişemiyorduk. Ee, ama şimdi hani bizim web sitemizde de Instagram hesabımızda da bir sürü içerikler de olduğu için hani illa canlı yayınlar değil kalıcı içeriklerimiz de var. Mesela bir proje kapsamında bir şey yapmıştık. Her yaştan yediden yetmişe herkese hitap eden animasyon bir film yapmıştık. Ve bu erişilebilir de bir filmdi. Yani sesli betimlemeli ve işaret dili de vardı aynı zamanda.
Hı hı.
Albinizmi anlatıyordu. Böyle hani bilgi almak isteyince aslında Böyle içeriklere çok fazla ulaşabilirler web sitemizden ve bazen de özellikle gençler dernekten uzak durabiliyorlar.
Aslında kamu spotları da çok önemli.
Evet.
Yani aslında bu konuda medyaya da çok görev düşmekte.
Ee,
Yani gerçekten o kamu spotları olsun, e, ışıklı reklam panoları olsun.
hı hı. Hı hı.
Aslında çok işimiz var yani gerçekten.
Hı hı. Evet. Ya işte birazcık daha böyle şey, e, son zamanlarda şeyler daha arttı. Hani sosyal medyada çok takipçisi olan bazı hani arkadaşlar albinizmi anlatıyorlar. Farklı farklı kişiler var kendi çaplarında anlatıyorlar ama hani konuşmanın biraz gerisinde söylemiştim ya, albinizm çok bireysel bir şey. Yani ben atıyorum sosyal medyadaki X şahsını, Y şahsını ya da Şeyma'nın hesabına bakarak ha albinizmli bireyler de bu kadar görüyormuş, ha albinizmli bireyler de şöyleymiş, böyleymiş gibi bir genelleme yapmamam lazım.
Ha, bu böyleymiş. Ya da bunları yaşar yani.
Heh. Yani bu genellemeyi yapmamalıyız çünkü dediğim gibi herkesin yaşadığı şey çok farklı. Atıyorum ben çocukluğumda daha az zorbalığa maruz kalmışımdır. Çevrem daha kabullenicidir. Bu beni daha az etkilemiştir. Ya da kimisi mesela çok fazla.
Ya da Mehmet belki dışarıya çıkmak istememiştir. Yani.
Heh, aynen öyle. Ya da mesela o da işte içine kapanmıştır, depresyona girmiştir, ağır bir ergenlik geçirmiştir. Her şey olabilir.
Gibi gibi.
O yüzden burada bunun ayrımını bireysel olarak bakmak lazım. Erkek kardeşim de albinizmli. Biz ikimiz kardeşiz. Yani aynı ana baba büyüttü bizi. Mesela ben biraz daha sosyalimdir. O biraz daha evet, evet.
Aynı ana ve babadan iki kardeş ama bakın ne kadar farklı.
O, o biraz daha sayısal bilimlere yönelmişti mesela. Ben bir tık daha duygusalımdır. O biraz daha mantıklı ilerler mesela. Mesela ben albinizmle ilgili bir problem yaşadığımda bazen böyle daha duygusal yaklaşabiliyorum. O da aman abartma ya hallederiz falan gibi yaklaşabiliyor. O yüzden daha bireysel bakmak lazım.
Atıyorum belki yeri gelir siz ağlarsınız hüngür hüngür, o ya Şeyma sen ne ağlıyorsun yine diye belki dalga geçer yani.
Gibi yani işte bu biraz karakteristik özelliklerle de ilgili.
Tabii. Peki çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Her zaman üstümüze düşeni elimizden gelince birbirimizin sesi olmaya çalışıyoruz.
Çok sağ olun.
Peki. Sevgili dostlar, biz bu hafta Albinizm Derneği Başkan Yardımcısı Şeyma Yazar Eşin'le evlerinize konuk olduk. Haftaya görüşünceye dek en büyük farkınız sosyal farkındalığınız değil, sosyal farkındalık gerektiren konuları hak temelli bakış açısıyla sıradanlaştırabilmeniz olsun. Hoşça kalın. Engelsiz Sesler.